Evet arkadaşlar, şu an sizinle slime'ımızın içine para saklayacağız. Saklayacağız şimdi. İlk önce 25 kuruş falan saklayacağız. Yani büyük paraları saklayacağız. <laughs> Görüyorsunuz içine giriyor böyle. Oo. Yani büyük paraları saklayacağız. 25 kuruş gibi. Şu an burada küçük paralarımız da var. Evet. Bu arada yeni birisi de videomuza katılacak. Kuzenim. Biraz utanıyor, o yüzden çok çekmiyoruz. Evet, şimdi böyle içini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi kapanıyor. Yutuyor onu. Yutuyor. Bakın. Evet, şimdi onu içindekileri Kerem, yani kuzenim bulmaya çalışacak. Kerem elini yapıştırmadan al.
Bile tuttum.
Herkes sıra sıra bakalım. Şimdi onu açacaksın. Kaç para tuttuysan.
5 kuruş.
<laughs> O zaman tamam, onu buraya koyalım. Parmağını sil. Evet, şimdi ben tutacağım. Kerem 5 kuruş tuttu. Kerem parasını silelim. Zaten silinmiş, görüyorsunuz 5 kuruşu. Böyle. Oo. Ben para göremiyorum.
Diğer tarafta var.
Burada hiç para yok mu?
Orada biraz var ama diğer tarafta daha çok var.
Niye bulamıyorum?
En altlarda.
Evet. Evet, bir tane buldum. Buldum. 20, 50 kuruş. Oley, ben 50 kuruş buldum.
Sıra bende mi?
Bekle. Arkadaşlarımıza paramızı gösterelim. Biraz pis ama. Böyle 50 kuruşumuz. Kerem 5 kuruş tuttu. Ben 50 kuruş. Bu benim yerim. Bu da Kerem'in, ellerimi sileyim. Kerem bekle, ben peçete getirip geliyorum. Evet, peçetemizi getirip geldik. Evet Kerem, hadi sen de bul.
Yok yok. Allah, elime yapıştı.
Kerem boş ver, hadi al.
Neredeyse slime alabilirim arkadaşlar.
Oha!
50 kuruş buldum arkadaşlar. Ve kazandım.
Ha nerede?
Bakın arkadaşlar 50 kuruş.
Kerem onu şimdi şey yap.
Boka dönüştürdüm arkadaşlar. Bok gibi oldu vallahi da.
Kerem al ellerini sil. Al. İlk önce ellerini sil.
Oh.
Parayı arkadaşlarımıza gösterelim.
Kötü olmuş. Ellerim çok kötü olmuş arkadaşlar. İnsan kesti.
50 kuruşumuz. Kerem'in yerine yine bir.
Bir sürü insan kesiyoruz arkadaşlar. Ha ha ha.
Kerem ellerini çok silme, bana da bırakacaksın. Evet al bakalım, sıra Kerem'de. Ay sıra bende.
Alıyoruz tableti.
İlk önce Kerem'in ellerini bir güzel silelim.
Allah.
Silelim. Evet Kerem'in ellerini sildik. Kamerayı pisletmesin diye.
Sonunda arkadaşlar Duygu'nun eli konuyu gözüküyor.
Ah buldum.
Kaç para buldum?
25 kuruş. Oha iki tane tuttum. İki tane tuttum. Evet bakın. Bir 25 kuruş.
Bir de 10 kuruş.
Bir de 10 kuruş.
Sıra bende arkadaşlar.
Bunlar benim param. Bunlar da Kerem'in parası.
Arkadaşlar sıra dur.
Evet ben ellerimi sileyim arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, fişi takmamız gerekiyormuş.
Ellerimi sileceğim. Hemen ellerimi sileyim ben.
Bakın arkadaşlar.
Sonra yani ben kazanmış oldum bu videoda da.
Ama daha içinde para var.
Olsun. Evet arkadaşlar.
O yüzden alamıyorum.
Görüşürüz. İyi seyirler.